Göktuğ, o ne? Bugün Göktuğ'yla şamandıra bulduk. Şamandıra mı acaba bilmiyorum tam adını ama. Ay! <laughs> Göktuğ'ya oyuncak oldu şu anda. Göktuğ, topu tut. Bak, bak Göktuğ. O topu al eline. Bir eline, bir eline al topu. Al tut. Heh. Şimdi ipi bırakma. Topu at, ip elinde dursun, tamam mı? At topu. Ama üstüne bastın ipin. İpin üstüne basmadan yap. Geri gel. Heh. Şimdi topu al. Göktuğ topu al. Bir bak bir dakika. Üstüne değil anneciğim. Ah çocuğum benim. Bak. Göktuğ. Hay bak böyle bak balık gibi geliyor. Bir elinle tut. Şimdi topu böyle tutacaksın. Bak böyle. Tut topu. Topu tut. Tut. Heh. Şimdi topu atacaksın. Su yaklaş biraz yaklaş. Göle yaklaş yaklaş. Topu at. At topu. At. Heh. Ay, şimdi çek iple. İpi çek şimdi. <laughs> Dolaştık ipe. <laughs> İpe dolaştık. Göktuğ ayağını kaldır anneş. Hı, bir böyle böyle oynayabilirsin. Heh, at. O gol. Top nereye gitti? Eyvah. İp, ben yapayım, dur düşersin suya. Alabilecek misin? Aferin lan sana. Aferin oğluma. Elin mi pislendi? Ay. <laughs> Ay. Benim elim pislendi şimdi de. Tamam mı? Göktuğ köpeğe bak. Bak köpek nereye gitmiş. İnanmıyorum. Heh, şimdi bir daha yap hadi. Bir elinle tut. Topu at. At topu. Şimdi çek. Ama göle biraz daha yaklaş annem. Kıyıya yaklaş yaklaş biraz daha yaklaş. Heh, oradan at. Hoppa yüzdür. <laughs> Göktuğ suya basmadan iple çekeceksin. İpinden çek. İpinden çekti mi top gelir. Ha? Al topu. İpinden çeksene çocuğum. İpten çek. Çek. Ha, geldi mi şimdi topu tut. Topu al. Elin Allah, eli de çok kıymetli ya. Eli batıyor. Basma ipin üstüne. İpin üstüne bastın.
Basmasana, <laughs> eli yine battı. Ah kedim ah, çocuğumun eli battı ya. Göktuğ. Hmm, çocuğumun eli battı.
Oh, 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 oh.
Köpek nereye gitmiş? Hav hav nerede?
Ah.
Daha orada mı?
No.
Bakalım köpeğe. Aa, taşlamayalım anne.
That.
Hayır, suya basma Göktuğ. Göktuğ hinayetlik yapma çocuğum. Göktuğ oradan gitme. Işıkları bozulur ayakkabının. Bana ne? Önünde ip var bir de. Göktuğ ipi gördün mü? İpe takılıp düşme bak. Nereye gidiyoruz? Göktuğ. Hayır bak ben görüyorum seni bak. Şş. Göktuğ. Suya basma. İpe bak, ip var önünde, ip var. Uyarmasam düşeceksin çocuk. Göktuğ ben gidiyorum. Bir gidiyorum ben.